otuz Ekim. Şimdi size neyi göstereceğim kardeşlerim? Bu arı yirmi Eylül'de çaylak ana olarak görmüşüm. Anasını kaybettiydi formik asitten. Sonra e, bakın anası iyi çiftleşememiş bir arı bu. Arım, ana arımız bu. Neden anlıyoruz? E, erkek arılar var, bakın görüyor musunuz? E, çok fazla erkek arı var ara ara. Yani işçi arılar var ama yumurtayı kapatmış. Ama çok fazla erkek arı var. Muhtemelen bunu bahara kadar taşırsa değiştirir diye düşünüyorum tekrar. Değiştirme yoluna gider. Bakın keza öbür tarafına da göstereyim. Ana arımızda az önce baktım, eğer yumurtayı kapatmaz, kapatmışsa boyayacaktım. Ee, şimdi boyadım az önce, bir beş dakika önce. Ana arımız da bu bakın. Evet. Yani şimdi bak burada da görüyorsunuz. Çok fazla erkek atıyor. Bu çok fazla, çok iyi bir çiftleşme. E, muhtemelen çok iyi bir çiftleşme olmadığını gösteriyor. Evet, endamı iyi, fena değil ama oraya kafayı soktu. Neredeydi? Şurada. Bir dakika miyiz? Çık olan. Heh. Endamı iyi, gayet iyi de. Ee, ama çiftleşmede herhalde sorun yaşamış. Bakın. Ara ara hep erkekler var. İşçi arı da var. Yani yüzde otuz erkek var. yüzde yetmiş işçi arı var. Evet, size bunu göstermek istedim. Bu formik asitte e, ana kaybetmiş bir kovandı. Sonra anasını kendi yaptı. Ve e, bu şekilde çiftleşti. Şimdi çiftleşmiş yumurtayı da kapatmış. E, fakat e, şöyle bakalım. Evet. Çiftleşmiş yumurtayı kapatmış fakat erkek arı çok fazla var. Yani yüzde otuz erkek arı. Muhtemelen benim kendi görüşüm e, bu ana arıyı e, ilk fırsatta değiştireceğini düşünüyorum. E, götürebildiği kadar götürür diye düşünüyorum. Evet, bunu göstermek istedim.
Bugün işte böyle e, o tip kovanlarım vardı. E, onlara bakıyorum. E, iki tanesi yine e, anası var. Hala yumurta atmamış. E, bir tanesi yumurta, günlük yumurta atmış. O süper, ya, o yalnız formik asitten değildi. O süper sedür meme yapmış. Anayı değiştirmiş. O da e, yumurtayı atmış. Onun kapatmasına bir de ona bakacağız bakalım o nasıl çiftleşmiş. Ee, işte bir tane de böyle çiftleşen var. Yani iki tanesi çaylak anayla duruyor. Gördüğüm yumurta atmamış. Bak yirmi Eylül'de yazmışım zaten. Ee, o şekilde e, bir durum var. Ee, şimdi bir tane de öbür tarafta var. Ee, dört, beş, altı tane böyle bir durumda vardı. Bir tane de arka alt tarafta olması lazım. Bir de ona bakacağım. Evet, bunu göstermek istedim size. Kolay, kolay gelsin. Ee, e, sizin için bir veri olsun. Yalnız e, bu şu demek değildir. Bunu da e, artı parantez koyayım. Ben e, Kasım'ın altısında çiftleşen anamım, anam vardı. Ana, pardon, e, ana arım vardı altısında doğan. Önceki senelerde. O ön, önündeki baharda e, çok güzel e, işler yaptı. E, ve çok güzel, yani on sekiz kilo kestane balı ve iki, iki tane de bölme aldık. O çok güzel çiftleşmişti. Bu hani bazen e, o ortam o uygun olmuyor, hava durumları. E, erkek arının varlığı da tabii önemli. E, hava durumları filan işte e, etken faktörlerden dolayı e, tam çiftleşme olamayabiliyor. Ama o işte bu hani risk var. Çiftleşmez diye bir şey yok ama risk var. Ee, bu sizin için bir veri olsun. Ee, yalnız e, bu şu aslında şöyle bir şey yapmak gerekiyor. Ee, son döneme doğru yani e, Ağustos, Temmuz, Ağustos aylarında tekrar bir erkek arı üretimi için bir aralıkta bir e, çalışma yapmak gerekiyor ki erkek arı varlığı herhangi bir ihtimale karşı e, çoğalsın, e, olmazsa ana arı da üretebilmek için. E, bunu da uygulamak lazım. Herkese kolay gelsin. Teşekkür ederim izlediğiniz için.